Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere İrfan Can Kahveci transferi hakkında düşüncelerimden bahsedeceğim. İrfan Can Kahveci, ee, Türk oyuncu, milli oyuncumuz hakkında, transferi hakkında neler düşündüğümden bahsedeceğim. Öncelikle e, Fenerbahçe ve Galatasaray'ın bu konuda kıyasıya, kıyasıya bir yarışta olduğunu biliyorduk. Yani medyada her yerde çıkıyordu. İrfan Can Galatasaray'da, İrfan Can Fenerbahçe'de, Galatasaray'a yakın, Fenerbahçe'ye yakın gibi cümleler duyuyorduk elbette. Bu konu hakkında düşün-, düşüncelerimden bahsedeceğim. Öncelikle e, İrfan Can Kahveci'nin küçüklük, küçüklüğündeki takımın Fenerbahçe olduğunu biliyorduk zaten. Fenerbahçe formaları olsun, formalı fotoğraflar olsun, idolümün Alex demesinden olsun birçok e, şeyleri biliyorduk zaten. E, şöyle şunu söylemek gerekirse İrfan Can Kahveci e, profesyonel bir futbolcu. Yani küçüklüğündeki takımı illa ona transfer ol- olmak zorundayım diye bir düşüncede olduğunu düşünmüyordum ben. Yani e, Fatih Terim'in İrfan Can bize yakın, biz istiyoruz, o da bizi istiyor gibi bir cümle kurmuştu. Öncelikle yani Fatih Terim'in neden böyle bir cümle kurduğunu anlamış değilim. Çünkü Fatih Terim e, yani tam olarak trans, ben bunu dediğinde artık İrfan Can transferi bitti dedim. Çünkü böyle bir cümle kuruluyorsa yani neredeyse yüksek ihtimalle bitme derecesine geldiğini düşünmüştüm. Ama durum böyle değilmiş. Fatih Terim neden böyle bir cümle kurdu? Bunu anlamış değilim doğruyu söylemek gerekirse. Yani ben burada Fatih Terim gibi bir profesyonel ismin bu tür cümlelerin kuracağını hiç tahmin etmezdim. Ee, yani böyle diyorsa demek ki transfer tamamlanmıştır diye düşünmüştüm. Ama böyle olmadı. Ali Koç ve Emre Belözoğlu e, İrfan Can Kahveci'yi ne kadar istediklerini belli ettiler ve aldılar. E, İrfan Can, doğruyu söylemek gerekirse Galatasaray'ın daha çok ihtiyacı olduğu bir futbolcuydu bu sezonluk. Neden bu sezonluk diyorum? Çünkü e, Fenerbahçelilerin İrfan Can transferi için e, zaten yakın zamanlı değil, gelecek sezona dair bir transfer olduğunu söylüyorlar. Yani Ozan Tufan sezon sonu gidecek ve onun yerini doldurmak isteniyor. E, doldurmak isteniyor ve Türk bir oyuncuyla doldurmak istiyorsanız İrfan Can çok iyi bir alternatif. Ve tam o anda Galatasaray onu istiyorsa ve Galatasaray onu alırsa bir daha İrfan Can'ın gelmeyeceğini az çok tahmin ediyoruz demektir. Hem büyük bir yıldızı Galatasaray'a kaptırıyoruz hem de büyük bir e, büyük bir yıldız, yani İrfan Can milli takım için önemli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Gelecek için de olsa, günümüz için de olsa.
E, yani hem bir yıldızı Galatasaray'a kaptırıyorsunuz hem de e, bir yıldızı yani bir anda artık alamayacak dereceye geliyorsunuz. Hem de o Fenerbahçeli bir oyuncu. Arkadaşlar neden Fenerbahçeli olduğunu üstüne basa basa söylüyorum. Çünkü ne olursa olsun ee, bir aidiyet hissi vardır. Ne olursa olsun, ne kadar profesyonel olursanız olun bir aidiyet hissi vardır. Ee, bundan dolayı öyle olduğunu düşünüyorum. Ee, İrfan Can Kahveci transferinde e, Ali Koç ve Emre Belözoğlu devreye girdi ve Galatasaray'ın teklifinden daha iyi bir teklif yaptığını, e, dolayısıyla Göksel Gümüşdağ'ın e, yani Başakşehir Kulübü'nün başkanının Fenerbahçe teklifini daha yüksek bulduğundan dolayı al, e, alacağı, e, kabul edildiğini iletti ve İrfan Can transferi gerçekleşti. E, hatta transfer gerçekleşmeden önce çok haberler dönmüştü. Bir ara Galatasaray çok yakındı transfere ama e, Fenerbahçe aldı. Evet, tekrar diyorum, Galatasaray'ın şu an şu an İrfan Can'a daha çok ihtiyacı var. Arkadaşlar yani birçok Galatasaray sayfalarından da okudum sosyal medyada. İşte İrfan Can'ı İrfan Can'ı size kakaladık. Biz de Gedson Fernandes diye bir dünya yıldızını aldık diyenler gördüm. Arkadaş ilk başta siz İrfan Can'ı kakalamadınız. Yani böyle bir durum yok. Galatasaray'ın İrfan Can'ı ne kadar istediğini duyduk zaten. Ee, İrfan Can Kahveci transferinde yani ben Fener hem Fenerbahçe'nin hem Galatasaray için kim olursa olsun o fiyatı vermesinin biraz yüksek olduğunu düşünüyorum doğruyu söylemek gerekirse. Yani evet, İrfan Can Kahveci büyük bir büyük bir transfer. Ee, ama şöyle bir durum var. Yani yedi milyon artı işte bonuslar falan çok yüksekti. Yani bir Türk kulübünün şu an bu şartları karşılayabileceğini hiç düşünmüyordum bile. E, gerçekleşti transfer. Galatasaraylıların bir sö- söylemi vardı işte. Galatasaraylı yorumcuların. İşte İrfan Can Kahveci gelirse Mesut Özil'den daha büyük gündem olur diye. İrfan Can Kahveci Fener'e geldi. <laughs> Mesut Özil de Fenerbahçe'ye geldi. E, ne oldu yani? Arkadaşlar şunu söyleyelim. İki sezonun, iki sezon değil mi de bu ara transfer dönemi ve yaz transfer döneminin şampiyonu Fenerbahçe'dir. Bunu kabul etmek gerekiyor. Galatasaray Onyekuru geldi. Yani Onyekuru iyi bir oyuncu. Türkiye Ligi'ne e, çok uygun bir oyuncu olduğunu ve Fatih Terim'le çok iyi anlaşıl- anlaştığını biliyoruz. E, Beşiktaş Cenk Tosun'u geri aldı. O da bence uygun bir, gayet iyi bir transfer olduğunu düşünüyorum.
Fenerbahçe'ye Attila Szalai'yi, işte Mesut Özil, İrfan Can geldi. Bunlar da Galatasaray'a Gedson Fernandes geldi. Arkadaşlar evet şu an hem bir de şu konuya denk gelelim. Bunu demeyi unuttum. İrfan Can Kahveci'yi Fenerbahçe'ye kakaladık. Biz dünya yıldızı Gedson Fernandes aldık. Arkadaşlar ilk başta ben bu düşüncenin çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Neden derseniz e, Gedson Fernandes evet şu an piyasa değeri oldukça yüksek. Geçen senede özellikle. Ama son yıllarda çıktığı maç sayısını bilmiyoruz. Hani soru işareti, evet çok iyi bir oyuncu da olabilir. Hani bir Talisca etkisi de yaratabilir. Bir Alex etkisi ya çok zor yani. Alex ve Talisca etkisi yaratamaz ama hani e, yüksek derecelerde oynayabilir. Ama ben size şunu söylüyorum. E, İrfan Can transferi kadar kesin bir transfer değil. İrfan Can sakatlandı bu arada e, imzadan önce. Ama İrfan Can transferi garanti bir transferdi. Hani Türkiye'de nasıl oynadığını biliyorsunuz. Arkadaşlar ara transfer döneminde şu çok önemlidir. Bildiğiniz oyuncuyu almak. Veya hani kesin bu adam burada iş yapar diyebileceğiniz oyuncuyu almak. Mesela Onyekuru transferi öyleydi. Yani İrfan Can transferi öyleydi. Cenk Tosun transferi öyleydi. Trabzon'un Bakasetas transferi öyleydi. E, Trabzonspor'da Yunus Mallı ve Bakasetas aldı ve Bakasetas'ın ben çok büyük bir transfer olduğunu düşünüyorum. E, e, konuyu dağıtmazsak İrfan Can Kahveci transferinde yani Galatasaray kulübünün istediğini biliyoruz. E, gerçekleşmedi. E, bence biraz maliyetli oldu, yani tuzlu diyebiliriz. Ama e, sonuç olarak eğer bir dahaki sezon düşüncesi varsa, Ozan Tufan'ın ayrılığını düşünüyorsanız bu transfer normal diyebiliriz. Evet, Fenerbahçe'nin şu an o bölgesinde çok fazla oyuncu var. Mert Hakan'ından tutun, Pelkas'ından tutun, Gustavo'suna falan filan. Bir sürü oyuncu var. Ama e, yani Mert Hakan'ın ne kadar iyi ne kadar kötü oynadığını az çok gördük. Ozan Tufan, Gustavo ikilisini zaten biliyoruz. Sosa yani bir var bir yok. Mesut Özil transferi yani tamam çok büyük bir dünya yıldızı. Ee, ona bir şey demiyoruz. Ama eğer Ozan Tufan'ın seneye gitmek için aldıysanız, evet yani Ozan Tufan'ın seneye gideceğini düşünerek aldıysanız evet düzgün bir transfer, güzel bir transfer. Ama burada yani Galatasaraylılara biraz üzülüyorum diyebilirim. Çünkü Mesut Özil transferinden daha çok etki yaratacak dediniz ve İrfan Can'ı da aldı Fenerbahçe. Bu konuda e, yani Galatasaraylıların aslında şu anki yönetimin Galatasaraylıların istediği şeyleri yapamadığını düşünüyorum. Galatasaray da güzel transferler yaptı. İşte Mustafa Muhammed, Onyekuru gibi transferler. Ama Galatasaraylıların e, istediği durumu alamadığını az çok görüyorum.
Yani benim düşünce-, düşüncelerim bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.